Merhaba, ben Ruhi Deva. Bugün yine hepimizin çoğu zaman yaşadığı ve farkında olmadan etkilendiği bir konuya değineceğim. Yanındayken kendinizi hemen rahat hissettiğiniz biriyle hiç tanıştınız mı? Ya da ilk tanıştığınız an karşınızdaki kişinin enerjisiyle kendinizi tuhaf, bloklanmış veya kötü hissettiğiniz bir an? İster bilin ister bilmeyin, fark ettiğiniz şey onların auralarıdır. Peki nedir aura? Hepimiz sağlığımıza, duygusal durumumuza ve ruhsal açıklığımıza göre farklı şekilde yayılan görünmeyen bir enerji alanıyla çevriliyiz. Böyle zamanlarda bu insanların yanından ayrıldığınızda kendinizi bitkin ve yorgun hissedersiniz. Bir başka tehlike de çevrenizden gelen negatif enerji partikülleridir. Fiziksel ve ruhsal sağlığımızın bozulmasına neden olan bu koşullara karşı durabilmemizin tek bir yolu vardır. Auramızı yani biyoenerji alanımızı güçlendirmek. Bu videoda auralar hakkında bilmeniz gereken her şeyi, enerji alanınızı güçlendirmek için auralarla nasıl çalışacağınızı ele alacağız. Aura, insanlar, hayvanlar ve hatta bitkilerle dahil olmak üzere tüm canlıları çevreleyen renge özgü bir enerji alanıdır. Vücudun etrafında oval bir şekilde birkaç santimden birkaç karışa kadar yayılan düşüncelere, duygulara ve deneyimlere bağlı olarak değişebilen bir enerji biçimidir. Auralar, yoga ve Hinduizm dahil olmak üzere birçok gelenekte referans alınır. Her disiplin arasında farklılıklar vardır. Ancak hepsi auranın insan vücudunun enerji alanının bir uzantısı olduğu fikrinde hemfikirdir. İnsanların vücudunu çevreleyen bu alan, evrensel enerjiyi bedenimize yansıtarak düzeni oluşturan çakralara yönlendirmektedir. Çakralar hakkında kısaca bilgi almak isteyenler yukarıdaki linke tıklayabilir ve çakralar hakkında hazırladığım 6 dakikalık kısa videoyu izleyebilirler. Auranın fizik ve enerji bedeninin etrafını bir zırh gibi sarıp ruhsal dış etkenlerden koruduğu düşünülmektedir. Ruhsal etkilerden korurken bedenimizi ruhsal temelli tüm fiziksel sorunlardan da korumaktadır. Auramız ne kadar temiz ve güçlü ise ruhsal ve bedensel sorunlara karşı fizik ve ruhsal bedenimiz o kadar karşı koyacaktır. İster inanın, ister bilimsel olarak bunun ispatını bekleyin. Konu ruhsal yolculuğumuzdur ve ruhsal, zihinsel ve duygusal sağlığımız için auramızın sağlıklı ve güçlü olması gerekmektedir. Bizler fiziksel bedenlerimizden çok daha fazlasıyız ve auralarla bağlantı kurarak kendimiz ve başkaları hakkında çok şey öğrenebiliriz. Kendinizi stresli ve enerjiniz düşük hissediyorsanız auranız bunu yansıtacaktır. Aynı şekilde kendinizi tatmin olmuş ve kendinizi güvende hissediyorsanız bu pozitif alanı da yayacaksınız. Hayatın zorluklarıyla mücadele ederken auramız dostumuz olur ve bize nerede büyümemiz ve iyileşmemiz gerektiğini gösterir. Ünlü alıntıda açıklandığı gibi biz ruhsal bir deneyim yaşayan insanlar değil, insan deneyimi yaşayan ruhsal varlıklarız. Auranın en önemli ispatlarından biri partiküllerin ışınımıyla oluştuğunu ve Kirlian fotoğrafçılığı ile yaşam enerjisi olarak adlandırılan bir tür enerjinin organizmalardan insan gözünün göremediği bir frekans düzeyinde titreşen ışınlar tarzında yayılmasıyla oluşmasıdır. Ve Kirlian fotoğrafçılığı ile bu bilimsel alanda ispat edilmesi için bir örnek oluşturmuştur. Biraz zor bir cümle değil mi? Biraz düşünelim üstüne isterseniz.
Genelde auranın 4 katman olduğu düşünülür fakat ileriki çalışmalar göstermiştir ki katmanların sayısı ana çakralarıyla bağlı olarak 7 adettir. Bunlar fiziksel beden katmanı, adı üzerinde fiziksel sağlığımızı temsil eder ve kök çakraya bağlanır, vücuda en yakın olanıdır ve çıplak gözle görülmesi en kolay olanıdır. Duygusal beden katmanı, auranın bu kısmı duygularımıza bağlanır ve sakral çakraya bağlanır. Genellikle dalgalanan ruh hallerine bağlı olarak rengi değişir ve duygusal stres yaşıyorsanız bulanık görülebilir. Zihinsel katman, bu katman zihin durumumuzu ve egoyu temsil eder. Solar plexus çakrasına bağlanır ve zihinsel olarak uyarıcı bir göreve girdiğinizde genellikle renkli kıvılcımlar üretir. Astral beden katmanı, astral beden ruhsal sağlığımızı ve sevgi verme, alma yeteneğimizi temsil eder. Kalp çakrasına bağlanır ve sağlıklıysa canlı pembe bir renkle parlar. Eterik beden katmanı daha da dışarıya doğru hareket ederek eterik aura düzlemi psişik yeteneklerin evidir. Boğaz çakrasına bağlanır ve saf potansiyelin ve öz ifadenin evidir. Göksel beden katmanı. Auranın bu kısmı sezgilerimizin ve rüyalarımızın tutulduğu yerdir. Üçüncü göz çakrasından yayılır, koşulsuz sevgi ve mutluluk evidir ve sağlıklı olduğunda gökkuşağı renginde parlar. Nedensel beden katmanı son ve en geniş aura düzlemidir. Diğer tüm katmanların birleşimidir ve taç çakrasından yayılır. Ruhsal amacımızla ilgili tüm bilgileri depolar ve altın gibi bir parıltıya sahiptir. Peki bahsettiğimiz negatif etkilerden kendimizi nasıl korur ve auramızı nasıl güçlendirebiliriz? Aura sonuçta sizin fiziksel bedeninizin bir tezahürüdür. Nasıl vücudunuzu temiz tutmak size iyi geliyorsa ruhsal olarak da temiz olmak iyidir. Ve bunun için yapılacaklar aslında çok basit ve hepimizin bildiği şeylerdir. Auranızı güçlendirmek için öncelikle arınmanız gerekmektedir. Nelerden mi? Mesela yaşam şekliniz, davranışlarınız, çevreye gösterdiğiniz sizin tüm tepkilerinizden. Nelerle başlayabiliriz? Sabah uyanıp hemen telefonu elimize almak yerine yatakta 5 dakika gözlerimiz kapalı, derin nefes egzersizleri yaparak ve 5 dakikanın sonunda güne şükrederek başlayabilirsiniz. Bu ilk andan itibaren auranızı güçlendirecek ve zayıflayan noktaları kuvvetlendirecektir. Farkındalığınızı artırıp gün içinde sizi negatif alana çeken duygu ve durumları not edebilir, sonrasında bunlar üzerine çalışabilirsiniz. Buna bir örnek vermek gerekirse, sevdiğiniz ama çok dedikodu yapan ve negatif düşünceler olan bir eş, dost, arkadaşınızla görüşmek zorundaysanız, kendinizi mühürleme tekniğiyle enerji alanınızı kapatıp auranızı etkilenmekten kurtarabilirsiniz. Bunun için yapmanız gereken şey, iki avucunuzu parmak uçlarında birleştirip vücudunuzun mahrem bölgesinden taç çakranıza kadar, yani tepenize kadar bir fermuar gibi çektiğinizi ve omuzunuzun sağ tarafından fermuarın ucunu attığınızı hayal edip tüm negatif enerji alanlarına karşı beni koru komutunu verebilirsiniz. Şaka değil, bu işe yarar.
Dua, namaz, meditasyon yine auramızı güçlendiren ritüellerdir. Ama en önce bunları iyi niyet ve temiz bir kalple yapmaktır. Yardım etmek, yardımcı olmak da auramızı güçlendiren başka bir niyettir. Karşıdan karşıya geçmeye çalışan bir kişiye yardımcı olmak, gerçekten ihtiyacı olan birine maddi ya da manevi olarak destek olmak, hayvanları korumak, hepsi yine auramızı güçlendiren kalkanlardır. Fiziksel olarak yapılabilecek birçok şey vardır. Örneğin tuz ve sirkeyle yapılacak topraklanma işlemi de buna bir örnektir. İki ayağınızın da girebileceği bir tasa, iki avucunuzda kaya tuzunu döküp üstüne bir bardaktan biraz daha fazla sirkeyi ekleyebilirsiniz. Ayağınızın yanmayacağı sıcaklıkta suyu bileklerinize kadar doldurup ayağınızla tuzları ezip eritin. Ayaklarınız 15 dakika burada kalsın. Sonra durulamadan sadece kurulayın. Eğer tuz veya sirke alerjiniz varsa ya da iritasyon sorununuz varsa çimlere toprağa basmak da aynı görevi görecektir. Eğer toprağa da basamam diyorsanız günlük rutininize yürüyüş ve ayrıca yürüyüş aralarında derin nefes egzersizlerini ekleyebilirsiniz. Ev kokuları, tütsü ve spreyler yerine adaçayı, kekik ve sedir ile evinizi zaman zaman tütsülemek, etrafınızı düzenli ve temiz tutmak, iyi gıdalarla beslenmek, düzenli egzersiz yapmak da fiziksel beden üzerinde etki yapacağı için dolaylı olarak auranızı güçlendirecektir. Gün içinde ayıracağınız belli bir zaman aralığında olumlama yapmak yine auranızı güçlendirecek potansiyele sahiptir. Zihninizin aynasısınız. Bunu unutmayın. O yüzden nasıl bir zihne sahipseniz öyle bir dünya yaratırsınız. Eğer bu video sizin için faydalı olduysa videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Ben Ruhideva, yolculuğumuz ruhsal farkındalığımıza.